Merhaba E Motor takipçileri. Bugün size motor dünyasında nostalji rüzgarı estiren çok özel bir gelişmeden bahsedeceğim. Peugeot'un efsanevi moped modeli yüz üç elektrikli olarak geri dönüyor. EICMA iki bin yirmi beşte tanıtılan bu model, geçmişin ikonik ruhunu modern teknolojinin performansıyla birleştiriyor. Bu kanalda elektrikli otomobillerden motosikletlere, bisikletlerden scooterlara kadar en güncel ve en tarafsız içerikleri bulabilirsiniz. Eğer siz de bu dünyaya ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Peugeot yüz üç, bin dokuz yüz yetmiş birden iki bin on yediye kadar üretilmiş ve dünya çapında sevilen bir mopetti, uzun sele, ince gövde ve tubone tarzı tasarımıyla hafızalara kazındı. Şimdi ise Peugeot motosiklet yüz üçü tamamen elektrikli bir model olarak tekrar hayata döndürüyor. Yeni yüz üç, nostaljik çizgileri korurken modern bir form kazanmış. Alüminyum monokok gövde sayesinde hem hafif hem sağlam bir yapı sunuyor. Arka salınım kolu tek kolla desteklenmiş, ön tarafta ters maşalar yer alıyor, ışıklandırma L E D, gösterge ise beş inçlik bir T F T ekran, retro his ile güncel teknolojiyi birleştiriyor. Bu yeni yüz üç, Peugeot'un mirasını modern bir dokunuşla yeniden yorumlamış. Geçmişin özgür ruhunu günümüzün elektrikli mobilite vizyonuyla birleştiriyor. Şehir içinde kısa mesafeli sürüş yapan, nostaljiye önem veren ama çevreye duyarlı kullanıcılar için harika bir seçenek olabilir. Tabii ki menzili sınırlı olduğu için uzun yol kullanıcıları ya da performans peşindeki sürücüler için ideal olmayabilir ama Peugeot bu modeli iki bin yirmi altıda piyasaya sürmeyi planlıyor. Bazı kaynaklarda fiyatın yaklaşık üç bin avro civarında olabileceği tahmin ediliyor. Sonuç olarak Peugeot yüz üç sadece bir ulaşım aracı değil, bir duygu, bir kültürdü. Şimdi elektrikli versiyonuyla bu kültürü yaşatmayı ve onu modern şehrin gürültüsünden ve kirliliğinden arındırılmış bir şekilde geleceğe taşımayı hedefliyor. Hafifliği, çevikliği ve şık retro tasarımıyla özellikle şehir içi kullanım için çok cazip bir seçenek olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu elektrikli dönüşüm efsanenin başarısını tekrarlayabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.